Merhaba sevgili hastam. Bugün size mezoterapi uygulaması yaptık. Mezoterapi uygulamalarından sonra özellikle yüzde ve göz altında uyguladığımız bölgelerde küçük çıkıntılar, kabarıklıklar gelişebilir. Bu kabarıklıklar genellikle en geç bir iki gün içerisinde gerileyecektir. Ek olarak bu işlem sonrasında bu kabarıklıklar özellikle gerileyene kadar mutlaka güneş koruyucuyla kendinizi güneşten korumalısınız. Alkol tüketimi hem mezoterapinin etkinliğini azaltabileceğinden hem de morarıklık oluşma ihtimalini arttırabileceğinden ilk birkaç gün süreyle kaçınmanızı öneriyorum. Bunun haricinde eğer size saçlı bölgenize mezoterapi uyguladıysak ilk yirmi dört saat banyo yapmamalısınız ve sprey, jöle gibi kimyasal maddeleri saçlı bölgenize uygulamamalısınız. Sauna, hamam, deniz gibi aktiviteleri de bir hafta süreyle ertelemenizi öneriyorum. Bunun haricinde günlük yaşamınıza devam etmenizde herhangi bir sakınca yoktur.